Bitcoin ekranda görüyorsunuz değil mi? Ya nasıl bir destek çizmişsek <laughs> defalarca test etti bakın. İlk destekte zaten buradan çizdik. Dedik ki evet burası fiyatın döndüğü nokta dedik. Geçmişe götüreyim sizi Bitcoin ile ilgili. Şu tarihleri hatırlıyor musunuz? Kasım aylarıydı değil mi? Bu ABD seçimlerinden sonra güzel bir prim yaptı ve akabinde de burada fiyat durdu. Ne demiştik değerli izleyenler, teknik analizle ilgili özellikle destek direnç bölgeleri nasıl oluşturuyorduk biz? Size finansal okuryazarlık adına da bir eğitim tarzında bir şey anlatmış olalım. Eğer bir fiyat bir yerde duruyorsa destek olarak biz orayı deriz ki fiyat burada durdu, biz bunu destek olarak görürüz deriz ve destek çizgimizi ona göre çizeriz. Yani düz yatay çizgimiz bizim fiyatın birkaç defa test edip durduğu bölgeden ibarettir deriz. Biz bu çizgiyi çizdiğimizde, desteği çizdiğimizde ki çünkü bu tarihi zirve seviyeleriydi o dönemler. Dolayısıyla bizim bir desteğe ihtiyacımız vardı. Fiyatın da döndüğü yer burasıydı. Sonraki tarihlerde ne oldu? Bakın değerli izleyenler. Fiyat gitti. Tekrar bir daha geldi. Bakın nerede durmuş? Burada. Hadi bu tarih yakın diyelim. Fiyat gitti. Tekrar geri döndü. Bakın nerede durdu? Yine 91 binde, gördünüz mü? Değerli izleyenler. Fiyat yine gitti. Bakın tarihi zirvesini yeniledi. Trump yemin ettiğinde artık dedi ben ABD'nin başkanıyım. Herkes ayağını denk alsın dedi, değil mi? Tabiri caizse. Ve zirveyi yeniledik. 111 bin seviyesine kadar geldi Bitcoin. 111 bin dolara kadar geldi. Fakat daha sonra tekrardan bakın nereden döndü? Yine 91 binde. Yani bu bölge tekrardan destek olarak çalıştı. Yani herhangi bir Bitcoin yatırımcısı gelse bu bölgeye bir alım yazsa, kaldıraçlı veya kaldıraçsız tabii portföyünüzü ve paranızı doğru ayarlayacaksınız. Buradan şu hareketle çok güzel prim yapar, çok güzel para kazanırdı. Şimdi şunu sorabilirsiniz hocam, madem anlatıyorsun sen kazandın mı bu parayı? Yani diyelim. Yani buradan bir alım tercih ettim ben de işlemlerimde, kendi şahsi işlemlerimde. Ama biliyorsunuz benim risk yönetimim biraz farklı. Yani tamamen portföyü ve parayı doğru yönetme üzerine kurulmuş bir risk yönetimim var. Dolayısıyla ben buradan kazandığıma bereket versin der kenara çekilirim. Ama birçoğu öyle yapmıyor. Keşke yapsa. Yapsa zaten para kazanır değil mi? Analize geçelim efendim. Burada ne var? Bitcoin tarafında şimdilik hala sat konumunda ve negatif. Burada 100.424 bölgesi var. Bu bölgenin üzerine çıkmadığı sürece şimdilik 91.000 seviyesini tekrar test edilme riski ve potansiyeli mevcut Bitcoin'de. Bunu söyleyeyim. Biraz tabi Bollinger Bandı'nda görüyorsunuz aşağı doğru eğmiş başını. Fakat bu böyle kalıcı anlamına gelmez. Dolayısıyla biz Bitcoin tarafında 100.000 bölgesiyle işte 93.000 belki 91.000 bir daha pinle görülebilir.
Bölgesi arasında bir hareketlik bekliyoruz önümüzdeki hafta içerisinde. Çok böyle katastrofik bir şey olmadığı sürece. Yani yataylaşma biraz daha dar bantta ne yapabilir efendim? Devam edebilir. Hatta önümüzdeki hafta biz buraya bir de hareketin durumuna göre direnç bölgesi çizebiliriz. Ondan sonra bakarsınız bir önceki grafikte olduğu gibi, Borsa İstanbul grafiğinde olduğu gibi bir bant hareketine girebilir Bitcoin. Onu da söyleyelim. Yani önümüzdeki birkaç gün veya birkaç hafta Bitcoin'de çok ciddi bir atak beklemiyoruz. Onu söyleyelim efendim.